Olsun, satarsak bahtımıza.
Ver gitsin ya.
Ver gitsin diyor bak adam. Konuş bir şey. Verecek. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ya salla hayırlı olsun. Ha, hayırlı olsun. Fiyatlar geçtiğimiz yıllara göre tabii ki yüksek. Geçtiğimiz yıl 125 lira olan yem bugün 350 milyon. Ona göre hesap edin. Maliyetler arttıkça, girdiler arttıkça hayvan fiyatı tabii ki yükselecek yani doğal olarak.
Kaç para? Buyur hacı amca. Buyur kaç para?
26 lira. Pazarın durumu belli. Yani şu an mal satılıyor ama et parasına. Milletin durumları da zaten belli. Yani malın aşağısına istiyorlar ama yapacak da bir şey yok. Fiyatlar millete yüksek geliyor, bize ucuz geliyor. Hani üretici adam değerini alamıyor ama kesen adam da çok verdiğini düşünüyor. Ama maliyetler de ucuz değil.
3 senedir normalde sen parayla benden bu ineği alamazdın.
Hoş geldin ayrı. Hoş geldin ya.